Okuyum. Kanınızın okuyum, arınızın bokuyum. Kız kurbanın olayım da koku nece sokuyum. Kız kurbanın olayım da koku nece sokuyum. Gemi gelir balçıktan, balık yenmez kılçıktan. Şu Bursa'nın kızları da yürüyemez amcıktan, yürüyemez amcıktan. Ay doğar alçaklara, gün doğarsa saçaklara. Analar kız doğurmuş da sığmıyor kucaklara, sığmıyor kucaklara. Ağ üzüm allanmadan, siyah üzüm ballanmadan, kız seni anan kocaya da vermiş pıtığın ucu kıllanmadan, pıtığın ucu kıllanmadan. Gökte yıldız top durur, oğlan kıza pot durur. On beşine dencidi, al yanaktan öptürür, al yanaktan öptürür. Gökte yıldız el atmış, Mevlam neler yaratmış. At göbeğin altında da etten çişme yaratmış, etten çişme yaratmış. Gel gidelim hamama, otur benim kamama. Otururdun kamaya da götün olmuş yalama, götün olmuş yalama. Ayağında mesi var, koynunda memesi var. Ki götüne döktüren bu yaran nesi var? Del olanın nesi var? Hele hele hele, hele gel gel, hele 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 gel. Oğlan oğlan oşuya, pazara da buğdayı taşıya. Oğlan kızları görünce de sikinin dibini kaşıya, sikinin dibini kaşıya.